Yeniden merhaba, ben Aslıhan. İngilizce şarkıları incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda Miley Cyrus'tan Flowers şarkısını inceleyeceğiz.
We were good, we were gold.
We were good, we were gold. Çok iyiydik diyor. Altındık diyor. Yani altındık ne demek burada? On numaraydık demek yani. Çok iyiydik, on numaraydık.
Kind of dream that can't be sold.
Kinda dream, kinda dediği orada kind of, konuşma dili kinda diye çıkıyor. Kind of dream that can't be sold. Sell satmak. Sold past tense'i. Be sold satmak değil satılmak artık. Can't be sold satılamaz olan türden. Yani satılam hiçbir yerden satın alamayacağın tarzda mükemmel bir dream, hayal gibiydik diyor. Devam.
We were right till we weren't.
We were right till we weren't. Çok doğruyduk, çok iyiydik, çok uygunduk. Ta ki artık öyle olmayana kadar demek istiyor. We were right till we weren't. O anlamı veriyor.
Built a home and watched it burn.
Built, build fiilinin geçmiş hali. Ee, birlikte bir ev, bir yuva inşa ettik ve sonra onun yanışını izledik. Hani biraz metaforik gibi gelse de kulağa, Miley burada personal experience'dan, yani kendi tecrübesinden yazdığı için hakikaten sevdiği adamla yaşadığı evin evde çıkan bir yangın sebebiyle kendilerine bir şey olmadı ama evleri komple yandı ve evdeki birçok özel eşyası, hatta bazı besteleri falan da yandığını söylüyor. Ona çok travmatik etki yapan hayatındaki olaylardan birisi bu. O yüzden ondan da bahsetmiş aslında. Burada ona referans veriyor. Bir yuva kurduk ve sonra o yuvanın yanışını izledik. Evleri yandı. Malibu'daki evleri galiba. Devam.
Mm, I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie.
I didn't wanna leave you. Şimdi wanna, want to. I didn't wanna, I didn't want to leave you. Seni terk etmek, bırakmak, ayrılmak istemedim. I didn't wanna lie. Yalan söylemek istemedim. Didn't want to. Ama ne olmuş?
Started to cry, but then remembered I
Started to cry. Ağlamaya başladım ama sonra fark ettim ki, yani hatırladım ki started to cry, ağlamaya başladım. But then, ama sonra I remembered, remembered, hatırladım neyi?
I can buy myself flowers,
I can buy myself, I can buy satın alabilirim. Myself, ben kendime, flowers. Ben kendime çiçekler alabilirim.
write my name in the sand,
Sand, kum. Write my name, adımı yazabilirim kumlara. Kumlara adımı yazabilirim. Bu da tipik nedir? Bir romantik çiftlerin işte kumsalda böyle adlarını yazarlar falan ya. Hani kendi adımı kendim yazabilirim diyor. Kendi çiçeğimi kendime alabilirim diyor. Devam.
talk to myself for hours,
Talk to myself. Kendimle konuşabilirim. Kendimle konuşabilirim. For hours. Saatlerce. Saatlerce kendimle konuşabilirim. Yani sohbet etmek için de ihtiyacım yok sana diyor. Veya kimseye diyelim bunu.
see things you don't understand.
Say things you don't un- yani bir şeyler söyleyecek ama nasıl şeyler? Things you don't understand. Senin anlamayacağın şeyleri söylerim, anlatırım diyor. Kendimle saatlerce konuşabilirim ve kendi kendime senin, yani sana anlatsam anlamayacağın şeyleri anlatabilirim diyor kendime.
I can take myself dancing,
I can take myself dancing. Dansa götürebilirim kendimi. İşte mesela öyle derler ya bir mekana, bir yere hadi dansa gidelim. İşte Jason Derulo'nun da şarkısı var hatta Let Me Take You Dancing diye. Böyle müzik olan, yüksek sesle müzik olup dans edilen bir yere. İşte bu bir date'tir yani bir randevudur. Birini dansa götürürsün falan. Hadi gidelim dans edelim biraz falan gibisinden. Miley de çok seviyor dans etmeyi. Dolayısıyla kendi kendimi dansa götürebilirim diyor. Başka ne yapabilirmiş?
and I can hold my own head.
And I can hold my hand. Ve kendi elimi, kendi elimi tutabilirim diyor. Hold tutmak, hold my hand, kendi elimi tutabilirim diyor.
Yeah, I can love me better than you can.
I can love me, kendimi sevebilirim. Better than you can. Senin yapabileceğinden daha iyi bir şekilde kendimi sevebilirim diyor. Burada zaten nakarat giriyor ondan sonra. Can love me better, love me better baby falan bunu bayağı bir nakarat halinde söylüyor. Azıcık açayım mı?
Can love me better, I can love me better, baby.
Diye böyle uzun uzun gidiyor. Sonra gelelim ikinci kısma.
Paint my nails cherry red,
Paint boyamak biliyorsunuz. Nail, nail, tırnak. Paint my nails cherry red. Red kırmızı ama cherry red kiraz kırmızısı. Kiraz kırmızısı boyar şekilde boyayabilirim tırnaklarımı diyor. Peki neden bu rengi seçmiş?
match the roses that You left.
Match, eşlemek, eşleşmek. Neyle eşleşecekmiş? The roses that you left. Bıraktığın, belki giderken bıraktığın, peşinde arkanda bıraktığın güllerle eşleşmesi için diyor. Demek ki kıpkırmızı güller bırakmış evde veya artık neyse buradaki mesaj. O kıpkırmızı güllerle veya işte cherry red, kiraz kırmızısı güller varmış ki evde. Onlarla match edecekmiş. Onlarla uyumlu olacakmış bu tırnak rengi. Oradan onu kastediyor. Roses that you left, senin bıraktığın güllerle match, o eşleşsin diye. Devam.
No remorse, no regret.
No remorse. Remorse böyle vicdan azabı gibi, pişmanlık gibi, vicdan azabı gibi bir şey yok diyor. No regret. Regret zaten pişmanlık. Vicdan azabı yok, pişmanlık yok. Remorse, vicdan azabı, regret, pişmanlık. İkisi de yok diyor ortada.
I forgive every word you say.
Forgive, affetmek. I forgive, affediyorum. Neyi? Every word you said. Senin söylediğin her bir kelimeyi affediyorum diyor.
Ooh, I didn't wanna leave, baby. I didn't wanna fight.
Bunu öğretmiştim.
Started to cry, but then remembered I.
Diye devamı yine nakarat gidiyor. Orayı da açıklamıştım. Aynı nakaratı aynen söyleyecek. I can buy myself flowers diye başlayacak. Sonra can love me better, I can love me better diye tekrar edecek. Sonra tekrar tekrar gidecek ve en sonda da bitirişe doğru geldik. Nasıl bitirecek acaba şarkıyı? Ona da bakalım.
Better, baby, can love me better.
Well done Miley. Well done. Güzel yaptı, güzel bitirdi, kabul edelim. Biliyorsunuz top chartlarda, number one'larda, hit listlerde, top listlerde uzun süredir, uzun süre durdu. Hala da birçok listede duruyor. Spotify'da vesairede çok ön plandaydı uzun bir süre. Miley'nin bu şarkısı gerçekten büyük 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 tepki getirdi. Çünkü bir hikayesi de var. O da tabii burada bir güdüleyici bir şey oldu yani. İnsanlar seviyor böyle şeyleri. Şarkı da güzel, işte tarzı da güzel, iyi bir geri dönüş yaptı vesaire ama özellikle de burada tabii ki eski eşi diyeceğim artık. Çünkü yıl, boşanalı birkaç yıl oldu. Liam'a göndermeler var. Direkt ona yazılmış belli bir şarkı. Hatta klibinde bile yani birçok şeyin ona gönderme olduğu söyleniyor ama özellikle en sonda bir takım elbiseyle çıkıyor ve onun Liam'ın ona böyle çok kötü davrandığı, kötü davranıyordu gerçekten artık Miley'e. Bir, bir galada, sanırım bu Avengers filminin galasında mıydı? Giydiği takım elbisenin aynısı olduğu söyleniyor klibin sonundaki takım elbisenin. Yani birebir artık Liam'a yani her şey, oradaki her mesaj belli zaten.
Düğün günlerinde Liam'ın Miley ile evlenirken Miley'e Bruno Mars'ın When I Was Your Man şarkısını hediye ettiği söyleniyor ki hatta bu sosyal medyada paylaşmış zaten sanırım, duruyor yani postları. Bruno Mars'ı da çok severim bu arada. Kanalımızda hiç yok galiba. Bir Bruno Mars gelir mi? Gelebilir. İsterseniz yorumlarda, neden olmasın. When I Was Your Man şarkısının da sözlerinde bizzat işte Miley'nin bu sözlerinin reverse versiyonu var. Yani pişman olan bir adam ve şarkıda işte I should have bought you flowers, I should have held your hand. İşte I should have, seni partilere götürmeliydim çünkü dans etmeyi çok seversin, sana çiçekler almalıydım, elini tutmalıydım falan filan gibi sözler söylüyor. Romantik hoş bir şarkı. Burada da Miley geri dönüyor ve diyor ki işte kendime çiçek alabilirim, kendi kendimi dansa götürebilirim, kendi elimi tutabilirim. Yani o şarkıyı reverse böyle e, şarkıyı tersten tersine mühendislik yapmış gibi bir olay var. O da hem bir gönderme aslında Liam'a hem de yani bir, bir eser yani düşündüğünüz zaman. Sözleri bu yüzden çifte anlamlı olmuş oluyor ve melodisi olsun, tarzı olsun şarkı çok tutuldu, çok sevildi. İçi de anlamlı, anlamlı yani. Bu açıdan tebrik ediyoruz Miley'i. Bilmiyorum siz de beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yoksa saçma mı buldunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir ekleyeceğiniz ek bilgi varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Başka istek parçalarınız varsa onu da yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyeceğim şimdi. Bu klişeyi yapacağım videonun sonunda. Yeah, see you in next videos. Bye.